Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Bugün de yine Bozo Reis gördüğünüz gibi burada. Ben geçen sefer arkadaşlar size bir şey sormuştum. Bunun gençlik aşısı zamanı geldi mi diye. Acaba geldi mi? Siz yorumlara yazmamıştınız. Lütfen bu videonuzu da belirtmeyi unutmayın. Tabi izliyorsanız bu videomu. Yine Bozo Reis burada. Kulübesi de buraya kurduğumuz gibi. Önünde suyu var. İçine büyük bir leğen koyduk. Yoğurt döktük. İçine ekmek attık. Arkadaşlar bir de bu videomda size danamızı gösterecektim. Yıldız adı. Onu da göstereceğim. Bozo Reis. Oyna oyna. Gel buraya bu. Bozo'yu bağlayıp içeri götüreceğim bugün. Yani akşamları hep içeri götürüyorum da şimdi bağlayarak götüreceğim ve size göstereceğim. Bozo Reis. Bozo. Bozo buraya bak Bozo. Bozo oyna biraz ya, böyle durma. Koş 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 koş. Gel seni bağlayayım bari, gel. Gel seni bağlayayım, biraz da zincirde oyna. Seni bağlayayım, biraz da zincirde oyna. Arkadaşlar zincirini aldık Bozo Reis'in. Bozo. Bozo. Arkadaşlar ben şimdi videoyu bir dakika Bozo kaçmasa bir saniye şu Bozo'yu bağlayıp hemen devam ettireceğim videoyu. Şu kancayı boynuna takayım. Hemen devam ettireceğim videomu. Arkadaşlar taktım zinciri. Şimdi zinciri tutalım. Bir Bozo Reis'i götürelim. Yürü Bozo. Yas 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 yas. Gel oğlum. Oğlum gel. Gel çekme ya. Kendini bir kere de çekme ya. Şöyle seni tutayım. Hadi Bozo hadi hadi. Yürü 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 yürü. Ama Bozo naz yapma. Yürü de gidek ha. Sen bu akşam burada kalmayacaksın. Seni Roma'ya bağlamayacağım. Arkadaşlar Roma'ya bağladım. Altına giriyor yatıyor. Hiç daha çıkmıyor. Şurada Roma gördüğünüz gibi. Orayı sevdi yani. Bağlamayacağım orayı. Çünkü altı serin. Yürü Bozo. Bozo yürü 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 yürü. Yürü Bozo. Şimdi şurada büyük köpekler var. Bozo'ya büyük köpekleri göstereceğim. Tekrardan. Bir kere göstermiştim. İlk gördüğünde büyük köpekleri kafa tuttu. Havladı büyük köpeklere. Bu yaşında da büyük köpekleri havlıyorsan Bozo. Sen ne olursun. Oğlum dur tamam, hızlı gelme lan, hızlı gelme, seni koşamam önünden. Bozo Reis dur. Büyük köpeklerin olduğu yere bakıyor. Biraz uzaktalar ama görünüyor. Bozo Reis'i görseler yüksek ihtimal havlayıp gelecekler. Bozo yürü. Buradan da ayrılmak istemiyor. Hep onlara bakıyor. Geliyor buraya. Gidiyor Romo'nun altında yatıyor. Gel Bozo gel gel. Ay koş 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 koş. Koş Bozo koş. Koş sen beni geç. Sen hızlısın Bozo Reis. Sen daha hızlı koşarsın. Koş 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 koş. Hiç peşimden sürüklemiyorum. Nazar değdirdim. <laughs> Sürüklemiyorum dedim. Şimdi sürüklemek zorundayım. Yürü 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 yürü. Kendin koşuyordun Bozo Reis. Yürü yürü işte. Ne yapacaksın? İş yiyeceksin mi? Niye duruyorsun?
Yürü bir kulübenin oraya gidelim. Bozo Reis gel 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 gel, seni içeri şimdi koymayacağım. 5 dakika sonra video bitsin. Koyacağım, danamızı göstereceğim. Ve bitecek. Yuvasını da aşırı seviyor. İçine giriyor. Oturuyor, yatıyor, başında nöbet tutuyor. Bozo, oğlum suyunun içine ne koymuşsun? He? Bu ne Bozo? Bozo bu ne? Bozo Allah bayrağını versin Bozo. Bozo suyun içine yok yok. Vallahi suyunun içinde yok yok. Her şeyi koymuşsun. Seni uzun zincirine bağlayayım mı? Burada kalacaksın mı bu akşam? Ama yok, sen daha küçüksün. Gel hadi gel. Gel seni Roma'ya bağlayayım gel. Gel bak. Arkadaşlar bakın, Roma'ya bağlayayım dedim hemen. Lan dur dur. Tamam tamam bağlayacağım tamam. Koşuyor hemen. Şerefsiz ya. Önde Roma <laughs> ağzını nasıl açıyor? Lan büyüdüğünde erkek mi oldun sen? He? Hadi büyüdüğünde erkek mi oldun? Yürü gidelim yürü. Niye? Niye niye? Niye Bozo Reis? Bozo. Bozom niye niye? Tamam dur. Tamam seni. Demek ki seni buraya bağlayacağım. Bağlamam gerekiyor yani. Ya da vazgeçtim, bağlamayacağım. Seninle uğraşamam Bozo. Bozo şimdi senin üzerindeki şeyi sökmeyeceğim. Hatta buraya atacağım. Evet. Şuraya bağlamış gibi oldum. Bozo Reis burada bir kemik kemirsin. Şimdi ben size arkadaşlar danayı göstereceğim. Yavru. Dişi bir dana. Onu bu sefer bu videomda kısa göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir de Bozo Reis'in yuvasını göstereyim. Arkadaşlar ben şimdi videomu durduracağım. Hemen onun yanına gideyim. Tekrardan göstereceğim size. Arkadaşlar o danayı, yıldız danayı annesine bırakmışlar. Şu anda süt emiyordu. Hayvanların içindeydi. Yanlarına gidemedim. Annem dedi daha sonra. Şimdi onu gösteremem. O yüzden sizden özür diliyorum. O danamızı gösteremediğim için. Tekrar Bozo Reis'teyiz. Bozo, sen şu kemiği bırakacak mısın? Bir tane diş bulmuş arkadaşlar. Boyuna onu kemiriyor. Hiç de bırakmıyor. Değiştirmiyor kemiğini. Bozo. Bozo. Bozo bana bak Bozo. Bozo kameraya bak. Bak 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 bak. Bak karabaşım bak. Bak Bozom bak yiğidim. <laughs> Bozo şimdi sana bir kıyaslama yapayım. Sen mi güçlüsün, Keleş mi? Keleş derken arkadaşlar Muzaffer abinin köpeğinden bahsediyorum. Ona da buradan çok selamlar gönderiyorum. Bozo, Bozo buraya bak. Sen kangalsın. Vallahi oğlum zincirini nasıl söktün lan sen? Ben ne diyorum, bu ne kadar uzun gitti. Zinciri sökülmüş arkadaşlar. Bir düğüm yaparsam tabii öyle olur. Zaten tekelle söker kesin. Bir düğüm attım. İki kere atmam lazımdı en az. Burada dün akşam yağmur yağmıştı bayağı, bu tepsiyi buraya dikine inmiş şansa. İçi su dolmuş. Bozo da buradan <laughs> nasibini aldı. Kendi suyunu içmiyor. Geliyor yağmur suyunu içiyor. Daha bir seviyor herhalde.
Şu şekilde. Bozo Reis. Gel buraya gel. Gel ağlama ya. Sen çamuru ne yapacaksın ya? Hep çamurun içinde. Al bıraktım al. Al zincirini peşinden sürükleyebiliyorsan git Bozo. Bir yere gitme ha. Burada oyna yani. Şuraya saman dökmüşler. Gidiyor içine yatıyor arkadaşlar. Ben tekrardan şu bir kulübesinin oraya gideyim. Tavukları bir göstereyim. Sonra tekrardan kulübesinin oradayım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu videomda Yıldız'ı, danayı gösteremedim. Annesinden şu anda süt yiyordu. O küçük olduğu için. Yes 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 yes. Bozo. Bozo cor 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 cor. Bozo. Annesinden süt yiyordu işte o dana. O yüzden gösteremedim. Bozo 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 bozo. Cor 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 cor. Kemiği için beni de sattın ha, kemik için. Bozo reis. Bozo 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 bozo. Cor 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 cor. Şu anda kamerayı yaklaştırdım arkadaşlar. Yoksa bana biraz uzak. Şimdi hatta kamerayı küçülteyim. Yanına gideyim Bozo Reis'in. Bozom gel gel Bozo Bozo, sen ne yapıyorsun burada? Sen bu otlardan ne istiyorsun? Sen bu çamurun içinde ne istiyorsun? Ha? Hadi gel gidelim gel. Ya Nazlı'ya çekme kendini, yürü. Ben onu peşimden sürüklemiyorum yine. Kendi koşa koşa geliyor. Gel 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 gel, koş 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 koş. Kuyruğunu simit yap, kuyruğunu simit yap. Seni gören tırsın. Gerçi seni gülen tırsmak değil de gülmesin de iyi. Yeter. Bozo. Buraya bak lan. Bicirik. Arkadaşlar bu videomun bu kadar yetebileceğini sanıyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Bir sonraki videomuzda annesinden süt yemiyorsa, gerçi bu saatlerde çekmeyeceğim, annesinden süt yemiş olmayacak. Danayı göstereceğim. Eminim siz de seversiniz. Tatlı dişi bir danamız. Yıldız. Adı Yıldız. Bozo Reis'i tekrardan şöyle bir netleyeyim. Bir bakın. Bozo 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 bozo. Bozo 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 bozo. Bozo oğlum yanıma dolana dolana gelme. Direkten gel. Arkadaşlar bugünlük de bu videom buraya kadar olsun. Bozo Reis'i bir gördünüz. Bir yıldızı gösteremediysem de bir sonraki videomda inşallah gösterebileceğim. Dediğim gibi işte bu videom da buraya kadar olsun. İşiyor şerefsiz. Bir sonraki videomlarda görüşmek üzere.